Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Modlu Survival'ın 3. bölümündeyiz. Nasılsın Akif?
İyiyim abi.
Arkadaşlar bugün Warden kesime gideceğiz. Naga'nın base'ine gittik de biz video dışında ama Naga yokuydu. Biz anlamadık neden ama.
Arkadaşlar kellesi vardı, kendisi yoktu. İşte bu. Ta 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 ta.
Oğlum şimdi Warden kesime gideceğiz de bir tanesini de taşlaştırırız.
Tamam, o en sonda.
Dur bir dakika. Burada çok... La burada 3 tane büyülü altın elma var.
Evet abi, ben buldum.
Helal lan, bir tane ben götürüyorum.
Abi ben video dışı biraz oynadım. Senden sonra. Gibi. Abi helikopter yapmayı düşünüyorum. Sen sandığında bir dakika buraya gelir misin? Yukarıdayım.
Geliyorum geliyorum.
Abi bak sandığına bak. Sandığında görüyor musun? Altta 9 tane yer var değil mi?
Evet.
Koymuşum bloklar. O iki tane boşluğa obsidyen gerekiyor. Ondan sonra helikopter yapma standımız hazır olacak.
Kanka şimdi gidelim biz.
Ondan
Biz zaten waypoint almıştık. La nasıl diyaloğuydu la?
Waypoint. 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 Waypoint.
Ama her neyse. Ada. Teleport olalım. Yok la bu ayrı.
Abi ben de abi bana teleport ol istersen.
Yok olmayacak o. Antik. Aha geldik.
Abi buna bak. Eğilince hızlı gidiyorum.
Nasıl la?
Büyü bastım kendime.
La burada sandık var la.
Tamam.
Ben neden görüyorum? Oha lan. Akif eşyalara baksana.
Kim?
Ne çıktı? Baya baya güzel eşyalar çıktı.
Hı.
Zaten pantolonum kırılmıştı. Baktığımız zaman oğlum elmas paltomla bitiyordu la. Çok güzel oldu.
Abi ben, tamam abi ben dışarıdayım o zaman.
Altın elma da var idi. 4 tane oldu bende. Vampir katili 3.
Abi o ne lan? Galiba o vampir olunca veya avcı olunca galiba basılıyor. Onu ben öğrenirim.
Kanka ben bu biliyorum da bu vampirleri kazıklara basılıyor bunlar.
Abi.
Sen neredesin bu arada? Direkt çesek şu vardı.
Abi ben dışarıdayım. Abi ben dışarıdayım.
Kapı neredeydi la? Bir dakika. Burada.
Önümde. Abi Warden portalı var. Warden portalından geçebiliyoruz ama onun için bir tane Warden öldürüp kalbini almamız gerekiyor. Tepedeyim, tepedeyim.
Ya.
Tepedeyim, tepedeyim.
Öldürürler.
Tepedeyim. Abi tepedeyim.
Aman ha. Kanka şunu kır.
Tamam, kırdım. Bir dakika. Aa, evde çapa vardı. Keşke çapanı götürseydim manyak.
Orada sandık var ya. Şuraya bak. Ben oraya gireceğim. Kanka şu skalkları kırsana.
Tamam. Neleri?
Skalkları. Yok ya.
Abi o spawn yapmıyor.
Neyse gidelim. Orada sandık
Yün yok ya. Yün yok.
Kanka bana yün lazım olacak. 2 tane götürürsem. Şu tarafta sandıklar var bu arada. Oraya girip kasılacağım ben. Çok güzel olacak.
Ben içeriye sızıyorum.
Amına sesim gitti. Şuraya gidelim bir. Bir altın elmadan birini yiyeceğim ya her ihtimal.
Abi yeme şu anda. Warden'a bir ve bir.
3 tane var.
Warden'la savaşarken atarsın, içersin. <gasps> Yersin.
Allah lan.
Abi skulk var.
Sıçtık zaten, sıçtık. Sesim gitti de ama görmedi galiba. Duymadılar. Ama neyse şu.
Kırdım. Kırdım skulk'ı.
Ama
Bir tane daha var.
ses gidiyor mu? La örümcek ağları var la.
Ananı.
Örümcek ağları var şurada. Acilen girek oraya. Ben altıma yün koya koya gidiyorum da. Biraz burada güçlenek.
Abi. Abi biraz dikkatli ol. Bir tane daha skulk şey verirse Warden gelecek bir başa.
Allah yardımcımız olsun kanka.
Kırdım skulk'ı. Abi buraya gel. Vazo var. Abi hızlıca benim yanıma gel. Vazoları kırınca şeyde çıkabilir. Yaratıkta çıkabiliyor. Boss bile çıkıyor. Ya da malzeme çıkacak. Gel abi yanıma.
Lan bir dakika lan. La şuradaki sakla sakla sandığı almaya gidelim.
Abi burada vazo var. Abi gelsen buraya.
O ametist. Kanka demirci şablonu ama nasıl var mavi halde. Mavi. Masmavi.
Abi Warden seti yapabiliyoruz onunla. Netherite'e basılıyor.
Bir dakika lan ne işe yarıyor lan bu ok tutumlu büyüsü? Ananı avradını ses verdim. İnşallah görmezler. Amına yine gitti. La bunlar bizi duymuyor mu la? Bana yün lazım acilen. Ama zıpla gitsin.
Abi yanında bir tane skulk var. Nasıl duruyorlar lan? Bir tane de değil, iki tane. Abi aşağı in sessiz bir şekilde ve bu ikisini de birlikte kıralım.
Aman avradını ses.
Hızlı gel. Gel, hızlı gel, hızlı gel. Hayır.
Ananı.
Anam.
Kanka ben aşağı kırıyorum ya.
Abi. Abi öldürelim hadi. Ben bir dakika o diğerini kırayım.
Abi, abi geldiler abi.
Sen buna vur biraz.
Ben kaçıyorum.
Bir dakika diğerini de kırayım. Çünkü iki tane Warden olmaz. Hayır hayır hayır. Ok. Uzaklaştırdım.
Ben kaçıyorum buradan. Ananı ulav var la.
Abi öldürelim haydi. Kalbi var bunun.
Ananı avradını ses verdim. Sikecek şimdi beni. Kanka geliyor.
Abi geliyor.
Kanka vurayım mı?
Oku götüreyim.
Aman vur. La amına kodum geliyor.
Kaç. Bir dakika. Bak benim tarafa gel. Benim tarafa gel. Bir dakika. Git oraya. Nedir lan bu?
Demir çıktı, demir çıktı, demir çıktı.
Vay.
Al. Ben kaçtım. Aa, burada Sonic patlama atıyor şerefsiz. Pushed. Kaç kaç.
Abi geliyor, abi geliyor, abi geliyor.
Kanka ben altın elmadan biri.
Abi altın elma, altın elma, altın elma. Ben ateş atıyorum buradan.
Kanka ben kaçtım.
Canı bakamıyorum.
Kanka ben buraya lootlayayım. Sonra bir yerde keseriz.
Abi geliyor sana, abi geliyor sana.
Kanka ben duymaz ya. Kaçtım ben. Oğlum.
Abi yanımda, abi yanıma yardıma gel.
Geliyor.
Canaz, canaz abi yanıma gel.
Kanka harbi mi geliyorum bekle. Kanka keşke biz gelmeden önce şey keserdik ya. Lan yine doğuyor.
Hayır.
İnşallah doğmaz. Neredesin ama?
Gel yukarıdakini öldürelim. Yukarıdaki 500, 200'den az canı kaldı.
Koyayım. Kim vuruyor lan bana lan?
200. Canı 200'den az. Canı 200'den az.
Geliyorum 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 da. Ben göremiyorum.
Geliyor, geliyor. O şarjörle öldürüyorum. Öldü.
Helal lan sana Yusufi.
Abi, abi kalbi çıktı. Kalbi çıktı. Kalbi çıktı.
Kanka gitmeyelim. Yarın da gideriz.
Abi yanıma gel. Abi yanıma gel. Bu da vazolar var.
Kanka gel.
Vazolar. Neredesin lan sen?
Takılıyorum. Kanka ben lootlanmaya gidiyorum. Acilen. Burada çok güzel lootlar çıkıyor. Skalklara dikkat bu arada. Aman koş git.
Tamam ya, yanına geliyorum.
Zaten bol keseriz yine.
Çok bol lan. Benim 100 taneden az mermim kaldı.
Bende 70 tane.
Abi vazoları kırmalıyız. Abi arka yere arkadayım ben.
Oo, burada ruh bağlılığı koruma 4 pantolon çıktı. Ruh bağımlılığı.
Abi buraya gelsene. Abi buraya gel.
Ya bu gel.
Abi gelsene buraya. Gel buraya.
Kanka gel, sana hediyem var.
Ne bakayım. Altın elma mı? Allah razı olsun. Abi gel buraya. Abi nasıl bir şey bu?
Bekle bir yavrum.
Abi bana baksana.
Oo, çok güzel.
Abi buraya gel. Abi buraya gel. Vazolar var.
Kanka etrafta elmas bulur muyuz? Alo.
Abi gelsene buraya.
Kanka
Abi hayır burada bulunmuyor. Diğer diyarda bulunuyor ama burada bulunmuyor. Abi buraya gelsene. Vazo kıracağım şimdi boss çıkacak. Yalnız başıma da savaşmak istemiyorum. Gelsene. Video içeriği sende.
Kanka önemli değil ya, gel lootlanak ya.
Abi buradan ulut da çıkıyor. O yüzden diyorum. Gel yanıma.
Aman avradım, yine doğdu.
Lan bir tane daha mı çağırdın sen?
Evet yanlışlıkla, yardıma gel bana yavrum.
Abi yanıma gel diyorum. Neden gelmiyorsun?
Kanka ben biraz inatçı çekeyim.
Abi buraya gel. Abi buraya gel. Abi buraya gel.
Yarrayı yedik şimdi. Kat kat amına. Amımıza koyacak şimdi. Aa, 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 aa. Kaç kaç kaç. Şuradaki sandığa bak.
Bu bir yanlış ışınlandı lan. Abi vur.
Aa, aa, aa. Gel lan yarram. Sokacağım seni.
Nereye gitti lan?
Dur la, dur la, dur la. Nerede la? Arkam. Oğlum benim canım gitmiyor ki lan. Ben neden korkuyorum bu puştan? Arkamda, arkamda geliyor. Aynen.
Lan büyü çıktı. İtme. Abi itme büyüsü varmış oyunda.
Kanka canı çok az kaldı. 400 kaç. Ananın avradın mermi bitiyor.
Bir düştü 3. <gasps> Abi buradan çok iyi loot çıkıyor. Abi.
Abi beni kesiyor.
Abi 3 tane daha var. Abi 3 tane daha var. Abi 3 tane daha var.
Oğlum ben yine teleport oluyorum da ben en son ne zaman öldüm? Bu 7.
Abi 3 tane daha var. Hii. Abi ben bokum abi ben bokum abi ben bokum.
Kaç! İki tanesi yanımdaydı amına koyayım kaç.
Götürdü mü lootunu?
Götürdüm de.
Abi yanıma gel. Abi yanıma gel. Abi yanıma gel.
Arkandayım. Gel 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 gel.
Neredesin lan?
Ne bileyim burada burada.
Abi bak bu vazolar. Abi bu vazodan çok iyi lootlar çıkıyor. Tüy düşü 3, itme 2. Bu Oo zümrüt. İyidir. Çok fazla olmasa da iyi.
Kanka iki tane var orada. Gidek mi la acaba?
Yine mi çağırdın?
Yok. Kanka buradan kaçak ya.
Abi portalla kaçmalıyız.
Yarrama kodumun.
Abi buraya keşke gece görüş şey yapsaydık lan.
Kanka sen bilir misin? Amına kodum vardını. Kanka bana acilen mermi lazım. Sokacak bu bana vardın. Setimin de canı azalmış zaten.
Abi büyülü elma çıktı. Abi büyülü elma çıktı vazodan.
Harbi anana. Kaç! Geliyor yaram.
Abi bu vazolar çok iyi.
Kanka benim de canım çok iyi.
Can ne kadar ki?
Bir, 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 bir. La sokacak şimdi bana. Ana.
O abi iki tane şey çıktı. İsmini unuttum. Altın elma. Büyüsüz.
La bu.
Lan bu ne lan? Skalk sülüğü. Abi bir canlı çıktı. Bu ne lan? Aa hasar veriyor. Abi gelsene lan buraya. Abi gel yanıma.
Dur ya dur ya. Ben teleport olmaya çalışıyorum da bu muydu la?
İğrenç bir şey lan bu. Öldürdüm.
Yok ya. Ben nerede öldüm ya?
Abi bir tane daha skalp sülüğü çıktı. Bu ne lan? Ruh tozu. Ne işe yarıyor? Ruh.
Aldım eşyalarımı.
Ben ışından sonra. Bir dakika. Abi. Ruh tozuyla biliyor musun ne yapılıyor?
Kanka bana gece görüş efekti verir misin ya?
Hile ama bu.
Kanka efekt ya ne olacak? Video için yapalım bence. İnsanlar göremiyorlar.
Give. Bir dakika. Tüm oyuncular. Night Vision. Abi ne kadarlığına vereyim? 10 dakikalığına vereyim mi?
10 dakika veriyor, 10 dakikaya gideceğiz zaten buradan.
10 dakika kaç saniye yapıyor? 600 saniye. Aa, abi 6000 ve şeyde 600 saniye değil 6000 saniye verdim.
Kanka ben Vad'ın yanımda beni kokluyor yarram.
Abi iki tane sülük çıktı lan.
Kanka bir
Abi gelsene lan. Video senin sen gelmiyorsun benimle.
Bak yarama bak.
Gelsene. Abi gelsene bu vazolarda videoda tanıtma.
Aa, peşime düştü orospu.
Abi yanıma gel. Abi yanıma gel. Keçik olma. Keçi gibi inatçı olma. Sen Ronaldo falan değilsin.
Geliyorum da. Yarram peşime düştü. Kaçtı mı lan? Etraf. Ne yapıyorsun Vardıncık? Hey ne yapıyorsun?
Vardın. Ne oldu vardın?
Evet, ben de aynı düşünüyorum. Arkadaşlar videoya abone olup like atmazsa vardı gece evinize baskın atacak. Neyse yemek yersem de.
Ananı!
Kanka,
Abi! Abi yeni bir boss geldi. Abi Warden dibimdeymiş. Abi yeni bir boss çağırdım yanlışlıkla.
Kanka ben ona vurup kesiyorum.
Abi nedir lan o boss? Beni vuruyorsun.
Kanka benim 3 mermim kaldı. Mermi ver.
Mermi mi?
Evet. Bitti.
Abi al işte 30 mermi.
Thank you.
Abi sıkıştı. Vur.
Vur amına. Hasar vuruyorum bu arada ona. Oğlum iyi ki şu dürbünü taktık bu arada. 13 mermi kaldı.
Gece görüştüm ki lan.
Ama ben görmüyorum. Hiç de iyi değil.
Abi ismi takipçi değil mi?
Ne?
Abi mermi bitti. Mermi bitti.
Ben nereye bitti? Her neyse. Kılıçla
Abi yakından. Evet.
Zafer
Ezber. Abi 26 can.
Video için ben keserim onu. Kestim. Oo, kalp çıktı. İki tane.
Ne? Abi takipçi.
Yok lan.
Abi takipçi nerede? Takipçi nerede? Burada.
He, o tarafta.
Abi 70 tane var. Kes. Abi kes.
Kanka, biz buraya lootlayamadık bu arada. Cecidek lootlamak.
Abi bunu kırıyor. Bundan loot çıkıyor işte.
Oğlum bu ne lan?
Takipçi ben spawn yaptım yanlışlıkla. Şeyden çıktı. İsmini unuttum.
Kestik.
Ne çıktı içinden? Ruh kristal.
Her neyse videoyu sonlandıralım bu arada.
Neden?
Nasıl sonlandıralım bu arada?
Biraz daha çekmeyeyim mi?
16 dakika olmuş video.
16 dakika oldu mu?
Evet.
Anan. Abi sülükler var.
La bunların ben. Her neyse. Ki biraz bir tane sandık daha açalım sonra gidelim. La, ne lan?
Ne sandığı?
Arkadaşlar neden abone olmayan dostum?
Sandık mı? Sandık mı kaldı?
Şimdi bu efendiyi keseceğiz.
Abi ben gidiyorum.
Kaçıyorlar. Ben kaçıyorum. Hadi eyvallah. Ben eve teleport olacağım.
Ben de.
Ne?
Abi hayır hayır hayır. Abi buraya gel. Abi buraya gel.
Abi ben
Videonun en önemli yeri. Abi bir yer.
Her neyse.
Abi gel burada sonlandıralım. Abi gel burada sonlandıralım.
Kanka ben artık buradayım ya.
Aklımda bir yer var.
Orada canım az kalmıştı zaten.
Abi yanıma gel bir dakika.
Coinlara bak lan.
Abi bir dakikalığına yanıma gelir misin?
Neyse arkadaşlar. Akif'i dinlemeyin siz. Onun kanalını da aşağıya koyacağım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.